Evet, yeniden merhabalar. 18-19 Kasım Cumartesi Pazar bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Milli maç arasındayız. Tabii milli maçlarda temkinli, sakin ilerlemeye gayret ediyoruz genel itibariyle. Ama şöyle bültene baktım, bir de 2 gündür hastaydım. Maçlara falan bulaşmadım zaten. Hani milli maç araları bizim için de dinlenme fırsatı oluyor ama üzerine bir de hastalık geldi. Bugün biraz daha iyi olunca dedim haydi şöyle cumartesi pazarı en azından yorumlayalım. Şöyle çerezlik sayılabilecek maçlar var. Bunlarla ilgili oran bulmaya çalışalım diyerek ekran karşısına geçtik. Umarım güzel, kesintisiz, sağlıklı bir yayın olur diyelim ve milli maçlara biraz daha ilginin az olduğunu tabii illaki de biliyoruz ama bakacağız artık, mümkün mertebe güzel oranlar çıkarmaya çalışacağız. Baştan uyaralım, temkinli gitmek hepimizin baş kârınadır diye söyleyelim. Yani bazen diyorum hep çok kazanmak ya da çok büyük rakamlar değil. Bazen biraz daha risk azaltarak oynamak mantıklıdır. Milli maçlarda hep bu stratejiyle ilerledik ama bakalım güzel maçlar da var bu arada. Tabii biz neler yapıyoruz, nasıl gidiyoruz? Cumartesi pazar şanssızlık. Yani bizim performanslarımıza göre kesinlikle beklediklerimizi alamadık, onu söyleyeyim. 3 ana tercihten cumartesi ikisi geldi. Pazar 3'te 1 oldu. City de gelseydi o City'nin galibiyetini almıştık mesela. 3'te 1 ile ilerledik. Hani yeni gelen dostlarımızın biraz şanssızlığı oldu ama hani yaklaşık 2 aydır güzel kazançlar da geliyordu. Yani öyle hani 9-10 kupon üst üste her zaman gelmeyecek. Mesela yurt dışı kuponlarımızda birer maçtan kaçan tercihler oldu. Hani burada mesela biraz daha kasa katlama seviyesini ilerleyeceğim. En azından 1.60 oranlarla 3-4 kuponluk bir seri, yeni bir çalışma başlatacağım full paket yurt dışı grubunda özellikle. Çünkü hani şöyle yapıyoruz, 1.70 1.80'i falan buluyoruz. İlla oran 2.5'a 2'yi geçsin diye. Hani benim bulaşmayacağım örneğin Napoli vardı mesela. Hep 3. biraz daha sıkıntılı gördüğüm maçtan gelmedi. O yüzden dedik yani yeter ki 1.60 1.70 olsun ama yeter ki bizim olsun dedik. Ama önceki serimize bakarsanız şu yurt dışı kupon takılmadan önce yani 9-10 maçlık seriyle ilerliyorduk. Bundan sonra ciddi söylüyorum <laughs> istatistik vermeyeceğim arkadaşlar. 32 maçta 31 isabet dedim. Yurt dışı kuponlardaki maçlarda 32 maçta 31 isabet dedim. Ondan sonra bir durduk yani. Bir durduk. Bakalım artık yani yine bu serileri yapmaya çalışacağız. Umarım her dönem her ay yaptığımız böyle özellikle üçlü ana tercihlerimizde 8-9 full geçen maçları olunca zaten kasaları yeterince artıya çıkarıp önemli ölçüde kar elde edebiliyoruz. Bunu yapmaya çalışacağız. Yapacağımızı düşünüyorum açıkçası. Ama illaki takılmalar olacaktır. Şimdi ülke maçları dedik. Neler var neler yok bunlara bakalım. Çerezlik maçlar dedik. Şöyle önümüzde ne var? Letonya Hırvatistan maçı var. Tabi buna nasıl bakacağız arkadaşlar? Şu şekilde bakacağız. Bakın Hırvatistan iki maçını aldığı takdirde zaten şampiyonluğa gidecek milli takımımızla beraber bizim grubumuzda yer alan maç. O yüzden burada kesinlikle takılmayacaktır diye düşünüyoruz. Net bir şekilde galip gelmesini bekliyoruz. Oran beklenildiği gibi bizim oranlarda bir şey açılmamış ama ilk yarıdan Hırvatistan galibiyetine 1.30'dan fazla oran verilmiş. Bence değer, riske değer. Hırvatistan'ın ilk yarıdan kazanmasına Riske atılabilir diye düşünüyorum. Bunun yükseltilmesi ilk yarı 1.5 üste girer miyim? Çünkü Hırvatistan'ın biraz daha sert başlamasını, biraz daha agresif oyunu bekliyoruz bu maçta. Yani işini daha kolay ve net çözmesini bekliyoruz. İlk yarı 1.5 üstte 2'den fazla oran açmış. Belki değerlendirmek isteyenlere ekstra olarak idealin dışında bunu söyleyebiliriz. Bu tarz bir maç yani hani Hırvatistan'ın rahat bir şekilde kazanması gereken maç olarak gördük. O yüzden değerlendirdik. Bakalım artık sonucu ne olacak merakla bekliyoruz ama 1-0 kazanır ama 5-0 kazanır. Sonrası Hırvatistan kazanacaktır. Bu maçı ben ilk yarı oranını ideal olarak güzel gördüm ve sizlere tavsiye etmek istedim. Şimdi bir diğer maçımıza şöyle baktığımızda İsrail-Romanya, bakın bu maç kritik maç olarak diyor. Oranlarda da zaten net bir favori olmaması gayet normal. İsrail burada Romanya yenerse 15 yapacak. Son maçta da malum yani kazanmasını bekliyorsun. Ama burada Romanya'nın mesela en az bir puan alıp gruptan çıkmayı garantilemesi gereken maç. O yüzden İsrail çok açık oynayacak. Yani İsrail'in mutlak gruptan çıkmak adına daha yenmesi de yetmiyor da işte son maçta Romanya'nın İsviçre'ye kaybetmesini falan bekleyecek ama olur mu olur. O ihtimal beklenir en azından İsviçre ile oynayacağı için Romanya. O yüzden İsrail açık bir futbolla Romanya karşısında olacak. Buradan bence maç sonu 1 olur mu bilmiyorum. Aslında böyle iki takımın da yani böyle İsrail'in çok fazla beraberlik de etseydi, sonraki ihtimalleri olsaydı maçlarda da ekstra bir şeyler yapma, belki İsrail tarafına giderdim ama mutlak kazanması gerektiği için de biraz stresli bir oyun olabilir. Biraz da önde fazla bastığından dolayı kontralar yiyebilir. O yüzden ben bunu VAR'a yorumlayacağım. Karşı gol var ihtimali üzerine duruyorum. İsrail'in atmasını zaten bekliyorum. Romanya'da dediğimiz oyunla oynarsa İsrail bir kontra geçiş oyunundan mutlaka gol bulur diye düşünüyorum. 1.60 oran güzeli olduğu için aldım. Dileyenler değerlendirebilir ya da değerlendirmeyebilir. Bu son karar sizdedir bu maçla alakalı. İsviçre Kosova. Bu arada arkadaşlar beğenileri bir hatırlatalım şöyle. Vesile Kaya milyarları sevmiyorum çünkü sen yoksun demiş. Çok teşekkürler <laughs> Vesile Kaya yorum yapmış. Eyvallah. Geldik bak milli arada da yorum yaptık. Güzel bir şekilde beğenileri hatırlatalım şöyle. Destek olsun bize de milli maç arasında diyelim. Şimdi arkadaşlar İsviçre'nin tabi grupta net bir şekilde favori olacağını, bu gruptan çıkacağını falan maçlar öncesinde tahmin ediyorduk, düşünüyorduk ama benim beklediğimden daha düşük puanda kaldılar açıkçası. Yani İsviçre performansı işte İsrail'le berabere kalmaları, Belarus'tan değil mi? 3-3. 3 gol yemeleri, hadi 3 atarsın da 3 gol yemeleri biraz hayal kırıklığı da açıkçası. Tabii Kosova'nın ihtimalleri vesaire burada kalmadı artık. Yani İsviçre deplasmanında onların da ya iki takım da bence maksimum seviyede olumlu bir futbol sergileyecektir diye düşünüyorum ama İsviçre'nin net bir şekilde burada galip gelmesini bekliyorum. O yüzden maç sonu bir yurt dışı için değerlendirilebilir. Ama gollü geçmesini de beklediğim maç, onu söyleyeyim yani. Kosova maçları izlerseniz futbolun önemli gelişmeler de yaşattılar. Mesela İsrail'i yendiler, Andorra'yı 3-0'la geçtiler. Hani ilerleyen aşamalarda, ilerleyen seviyelerde bu gruptan çıkma aşamalarını zorlarlar mı? Önemli oyuncular da var açıkçası ama şu anda zor gözükse de bir gelişim içerisinde oldukları aşikar. Buradan ne yaparız? Yani İsviçre dediğim gibi galip gelir ama gollü bir maçta bekliyorum en azından.
Ya bunu 2.5 üstünde 1'e çeker miyim? 1.60'dan fazla oranı var. Dileyenler ben böyle 2-1, 3-1'lerde falan en az bir İsviçre galibiyeti bekliyorum. Ama VAR'a girmem. Kosova'dan da gol beklesem de VAR'a girmem. Belki 3-0, 4-0 da biter ya da 2-0 İsviçre de kazanabilir yani. Çünkü sonucunda İsviçre kazanabileceğini düşünüyorum ama artık çok mu atar, az mı atar? Biraz da oyuncular biliyorsunuz milli maç döneminde sakatlanmamak adına kendilerini kasıyorlar. Biraz da lüks oyunculara dikkat etmek gerekiyor açıkçası. Beklenen performanslar da gelmiyor. Takımların isimlerinden korkmak lazım. Özellikle iddiasız maçlarda biraz daha temkinli gitmek gerekebiliyor. Hani burada zaten İsviçre işte İsrail iki maçı kazanacaktı, İsviçre iki maçı kaybedecekti falan. Bu ihtimallerden hiç bahsetmiyorum. Ben İsviçre'nin buradan zaten kazanmasını bekliyorum. Dediğim gibi dileyenler 1.5 üstü 1, 2.5 üstü 1'lere gidebilir. Yurt dışı özellikle direkt maç sonu 1 de alabilir. Sonucunda İsviçre kazanır ama gollü maçta bekliyorum. Yine çerezlik sayılabilecek maç olarak duruyor açıkçası. Bakalım. Şimdi efendim 18-19 Kasım dedik. Pazar gününden de değerlendirdiğim maçlar var. Burada Sırbistan, Bulgaristan maçını aldık. Ya Sırp takımının kadrosu gayet iyi, gayet güzel, gayet böyle hani turnuvalarda böyle sürpriz yarı finalleri, finalleri görebilecek bir kadro ama istikrarlı bir oyun da yok açıkçası ya. Değil mi yani? Hani bakıyorsun böyle Karadağ maçı eyvallah 3-1 kazandılar ama mesela Macaristan deplasmanı olsun. Hatırlıyorum Macaristan'la iç sahada mağlup olmuşlardı falan. Hani bu Macar futbolunu düşürmez yaptığımız yorum ama bence kesinlikle kadro kalitesi olarak Sırbistan'ın rahat bir şekilde burada liderliği alması gerekirdi. Hani işi son maçlara kaldı burada. Son maç oynayacaklar işte. O yüzden Bulgaristan karşısında herhangi bir hataya meyil vermeyeceklerdir. Herhangi bir risk atmadan maçı kazanacaklardır zaten. Maç sonu bir en ideal olarak duruyor açıkçası. Burada değerlendirilebilir. Yurt dışı değerlendir yine. Biz de ya handikaplara gideceksin ama burada yine handikap 2 en az 3 farktan açmış 2.38. Var mı arkadaşlar? Bizim handikap 1 gözükmüyor bu arada. Biz oranlara bakmıştım ama ben böyle en az bir 2-0 3-0'larda Sırbistan galibiyeti bekliyorum. O yüzden maçtan handikap bekliyorum. Herhalde son anda oranlar açılır. Şu anda gözükmese de bunun oranı 1.50 bandında olur. 1.50 1.60 1.50 bandında olur demiyorum ama bu şekilde yorumluyorum. Sırbistan gelecek maçlardan risk atmayacaktır Sırbistan. Bu yüzden değerlendirdik. Hem kalitesiyle hem oyunuyla sonuçta şampiyonluğa gidiyorsun abi, risk atılacak maçta değil açıkçası. Son bir maç olarak yine pazardan değerlendirdim. Belçika Azerbaycan maçını değerlendirdik. Tabi burada herhangi bir iddiadan bahsedemiyoruz ama hani bakıyorsun grup liderliği yenerse grubu lider olarak bitirmiş olacak Belçika. Bu çok mu önemli? Çok da önemli değil açıkçası. Yani ilk iki zaten şampiyonaya gidiyor ama hani bu ihtimalde kovalayabilir. Ama sonucunda burada ekstra bir şeyler demeyeceğiz. Azerbaycan'ın da yine grupta oynadı. Zevkli mücadeleleri de vardı açıkçası. Yani Hani keyif veren maçları da vardı. 3-0 ile İsveç'i geçtiler. O yüzden ben burada gol ihtimalleri üzerinde duruyorum. 2.5 üst 1.22 ama 1.22'den 3 gol beklemek yerine belki 3.5 gol üstü riskine gidilebilir. 2.5 üstü yurt dışı değerlendirebilir. Bu maçtan en az Belçika'dan 2-3 gol. Azerbaycan'da karşılık vermesini beklediğim bir maç. O yüzden gol ihtimalleri üzerinde durdum. Tabii ki de favorisi Belçika'dır maçın. Onu da belirtelim. Tarafa ama oran açmadığı için taraf yönünden değerlendirmeyeceğim. Yanına tarafı da koymayacağım. Sadece 2.5 üst ve 3.5 üstü oran riskleriniz neyi karşılıyorsa o şekilde tavsiye edeceğim. Yani net bir şekilde güzel maçlar bültende değil mi? Şöyle baktığınızda yani güzel gibi gelir gibi sanki bunlar, böyle bir sıkıntı, bir problem olmaz gibi ama bakalım artık neler olacak, neler bitecek. Değerlendirip değerlendirmemek size kalmış. Bu arada yayında bir sıkıntı yok değil mi arkadaşlar? YouTube yeterince video bu nedenle ara belli alma sorunu yaşayacak. Evet, bende bir sıkıntı olduğu belirtildi ama burada herhalde yoktur yani büyük ihtimalle, bir bakalım onlara. Evet, şöyle genel itibariyle yorumladık, hızlı hızlı geçmeye çalıştım. Umarım kazançlı güzel bir hafta sonu bülteni olur. Milli maçları yorumladık bu hafta sonu. Ondan sonra zaten full bir şekilde yine liglerimizle ilerleyeceğiz. Biz ekstralarını fazlası yine gruplar üzerine yapmaya çalışacağız. Yine serilerimize şöyle güzel bir seriyle ilerlemeye çalışacağız. Orayı da çıkarımlar şimdiden yapmaya başladım. Dediğim gibi katlama seviyesinde maçlarda tercih edeceğiz. Öyle bir yap. Hemen ne yaparız? Ekstralarını da değerlendiririz. Ekstra bir şeyler yapmaya çalışırız arkadaşlar. Bizde taktik teknik yok. Biz bunları direkt uygularız. Hep bu mantıkla ilerliyoruz ama hep söylerim. Aramıza gelmek isteyen, katılmak isteyen dostlarımız hep şu bilinçli olsunlar ki kaybetme ihtimalimiz vardır. Bazen ne yapsanız da işte bak mesela videoda yorumladım, Bochum maçı vardı değil mi? Hani gruplarda falan tavsiye etmedim de abi 7 tane 8 tane net kaçan olmuş maçta. 1-1 bitiyor yani 2.5 üst demişsin. Örneğin Fenerbahçe Adana demiş, hiç bulaşmadım. Hiç bulaşmadım. Yani hiç dedim ne golüne bulaştım ne tarafına ya. Tuzak gibi yani millet hep varına yüklenecek üstüne hiç bulaşmadım ama bazen kaçtığın yerden de kurtulamıyorsun. Örneğin City maçında maç sonu 2 demişim. Bizde 1.60 olan yurt dışında 1.81 90 artı 3'te golü kim der City 4 gol yesin örneğin. Bunun gibi hani bunlara da bir şey yapamıyorsun artık diyelim. Bunlardan tavsiye yapacak olursak neler alabiliriz? Ben dediğim gibi Hırvatistan'dan, İsviçre'den, Sırbistan'dan net galibiyetler bekliyorum. Yurt dışı böyle kombinlerle yapabilir. Yurt içinde dediğimiz gibi Hırvatistan'ın ilk yarısını alabiliriz. İsviçre Kosova'da gol ihtimalinin yanında tarafı alabiliriz. Sırbistan Bulgaristan'da handikapına gidebiliriz. Bunlarla güzel tercihler oluşabilir. Ekstra olarak da belki İsrail Romanya'da var alırım. Belçika Azerbaycan'da da 2.5 üst ya da 3.5 üst alırım. Böyle kombinler olabilir gibi sanki artık kim payına ne çıkarabilirse diyelim. Evet. Güzel geçsin değil mi hafta sonu? Umarım bakacağız artık. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.